Bismillahirrahmanirrahim.
Çekemem bu dünyanın hiçbir masiyatını, çekemem bu dünyanın hiçbir masiyatını. Sorarım yana yana ilmun nasihatını, sorarım yana yana ilmun nasihatını, ilmun nasihatını. Susuz kalırım çölde bir bedevin hali, susuz kalırım çölde bir bedevin hali. Zikir umuttur bana çöldeki vaha gibi, zikir umuttur bana çöldeki vaha gibi, çöldeki vaha gibi. Dalmışız aldanmışız çekici bu dünyaya, dalmışız aldanmışız çekici bu dünyaya. Adım adım yürüyoruz mahkeme-i kübraya, adım adım yürüyoruz mahkeme-i kübraya, mahkeme-i kübraya. Öyle bir buluşma ki hesaplar görülür, öyle bir buluşma ki tüm hesaplar görülür. Dilun damağın susar, amellerin dökülür. Dilun damağın susar, amellerin dökülür. Amellerin dökülür, amellerin dökülür, amellerin dökülür.